Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta biriktirdiğim kutuları açacağız. Şimdi kutulara girelim. İlk başta bakın bu kadarcık kutum var. Bu kutuları sırayla açacağız. Şimdi şunu bir alayım.
Yeni karakterin hayırlı olsun.
Yeni karakter geldi. Jack. Bunu bir tane daha savaşçı açayım. Brock'u seçeceğim ben.
Time to move to the boombox groove.
Bunları da aldım.
Time to move to the boombox groove.
Evet, destansı burada.
I am guided by the spirits.
Şimdi kutuları açacağız.
Super rare. Rare. Rare.
Şimdiye kadar hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar.
Super rare. Rare. Epic.
Destansıdan hiçbir şey vermedi. Evet. Altın, yüz altın ve bitti arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere.